Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64 arkadaşlar. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Videomun alt kısmında, açıklama kısmında yine WhatsApp iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, videolarımı beğenerek, yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olarak destek olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Orada bir beğeni ve abone tuşu var. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bu da benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Desteklerinizden dolayı, güzel kalbinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlarım, burada şurada ilk gördüğüm, bakın arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Bir deve kuşu var sevgili dostlarım. Arkadaşlar, deve kuşu bir şanstır. Yani sizin beklediğiniz ya da yapmak istediğiniz bir iş konusunda bir şans elde edeceğinizi söyler. Yani böyle iyi bir getirisi olan sanki bir iş düşünüyorsunuz ya kafanızda ya da bunu başladınız. Böyle getirisi olan güzel bir projeniz olabilir arkadaşlar. Yani deve kuşu şanstır. Yani büyük berekettir, büyük gelecek maddiyattır sevgili dostlarım. Evet, burada da sanki böyle üstünüzde böyle konfetiler patlıyor. Kendini ödüllendireceğin sanki bir zaman istiyorsun ya da öyle bir zaman dilimi yaratmışsın ki kendimi ödüllendireceğim diyorsun. İşte bu kendin için yapacağın ne bileyim güzel bir şeyle ilgili, yani alışveriş olabilir. Yani dışarı çıkacak olabilirsin, arkadaşlarına buluşacak olabilirsin ya da kendim için özel şeyler yapmak istiyorum dediniz, kendimi ödüllendireceğim, yani artık kendim için de yaşamak istiyorum dediğim bir zaman dilimi olabilir sevgili arkadaşlarım. Yalnız şöyle söyleyeyim, bakın burada bir böyle kayayı ittiriyorsunuz, sanki bir şeye çok fazla emek veriyorsun. Ama sanki böyle bu emeklerinin sonucuna ulaşmanın bak mutluluğunu yaşayacaksın. Bir konuda bir şeye çok emek veriyorsun. Ama yani bu senin maddiyat olabilir, maneviyat olur, sevginle ilgili olabilir, çocuğunla ilgili olabilir. Bu emeğin karşılığı sana gerçekten başarı ve mutluluk olacak. Yani bu verdiğin emeğin karşılığını fazlasıyla alacaksın. Evet dostlarım, burada da böyle bir dağılmışlık var. Yani bu Bozulan bir ilişkini mi toparlamaya çalışıyorsun? Yoksa iş yerinle ilgili mi, işinle ilgili mi bir dağılma var? Yani böyle bir toparlamaya çalışıyorsun, bir huzur bulmaya çalışıyorsun. Yani bir şeyin ucunu da bırakmıyorsun ama bunu söyleyebilirim. Şöyle söyleyebilirim, bozulan bazı ilişkilerinizi işle alakalı olabilir, özel hayatınızla alakalı olabilir. Böyle bir toparlama dönemine gireceksin. Yani bozulan bir şeyi mücadelenle tekrardan toparlayacaksın. Yani bu konuda iyi haberler alacaksın diyebilirim. Evet dostlarım, burada da geçtiğimiz 3 vakitte, bakın geçtiğimiz 3 vakitte 3 gün olabilir, 3 ay olabilir, 3 yıl olabilir. Bir şeye çok üzülmüşsün ve kafana çok takmışsın, hala orada kalmışsın. Yani bunu nasıl söyleyeyim, içinden atamıyorsun. Yani ben bunu hak etmemiştim. Yani beni arkamdan bıçakladı ya da ben bunu hak etmemiştim, başarılı olamadım. Yani böyle geçtiğimiz 3 dönemle ilgili hala kafanızda takılı kalan, hala içinizden atamadığınız kızgınlık olabilir, öfke olabilir. Yani kadir kıymet bilmeyenlerin sonucunda olmuş olan bir olay olabilir ya da bir maddi kayıp olabilir. Hala ama ben yanlış yaptım, ben bunu yapmamalıydım, ben değer vermemeliydim ya da ben o yatırımı yapmamalıydım gibi hala orada takılı kalmışsın. Bence orada takılı kalma. Bakın burada elinizde bir asa var, yeni bir yolunuz var. Yeni bir yola, yeni bir öne gidiyorsunuz. Yani arkada takılı kalarak, orada takılı kalarak sen yeni yolunu açamıyorsun. Yani önünde yeni fırsatlar olabilir. Yani daha iyi kazanacağın maddiyat olabilir, daha iyi bir ilişkin olabilir. Ama sen arkada takılı kaldığın için önünü, yolunu göremiyorsun. Aslında elinde asan var. Sen istesen yani artık ama geçmişe sünger çekmen gerekiyor. Orada takılı kaldığın bir konu yüzünden burada önünde bir yol daralması var. Yani onu bitirip önüne, yoluna bakman gerekiyor. Evet sevgili dostlarım, burada sanki birine karşı acayip bir sabır gösteriyorsun. Diyorsun artık yeter yani. Üstte böyle bir cami var arkadaşlar. Sen diptesin, dar bir yolun var. Bir şey için çok dua ediyorsun, çok sabrediyorsun ama artık yani bu sabır nereye kadar, bu susma nereye kadar? Yani ben artık yoruldum, dar bir yola girmişsin. Yani artık bıkmışsın, dualar ediyorsun, sabrediyorsun, bir şeylerin yoluna girmesini istiyorsun ama artık sana bu yani böyle bir bıkkınlık getirmiş diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da bakın kocaman bir kalp var. Ama nasıl söyleyeyim size, o kalbin içi bomboş. Yani hayatınızdan giden birisi mi var? Ya da Yeni bir ilişki isteyen birisi mi var aramızda bilmiyorum. Yani böyle hayatında yalnız olmak istemeyen, o kalbin dolmasını isteyen, artık yani benim de bir yuvam olsun, yanımda bir can yoldaşım olsun diyen birisi var. Ama bakın hemen onun yanında bir boş kalp daha duruyor. Demek ki iki boş kalp varsa yakında hayatınızda yeni bir yol arkadaşı, yeni bir hayat arkadaşı biriyle karşılaşacaksınız demektir. Ama bu kalplerin ikisinde boş ve temiz olması, karşınıza gelecek insanın da sizin gibi ev, yuva, hane kurmak isteyen, o da yalnızlıktan bıkmış olan birisi olacak sevgili dostlarım. Yani siz ikiniz iki temiz kalp, üstte de iki tane ayrı yol birleşiyor. Yani sizin bir araya geleceğiniz, kalbiniz boşsa yeni bir aşk var arkadaşlar. Yani yeni bir yol arkadaşlığı var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim. Sanki böyle kendini iyi hissetmeyen, duygularını açığa çıkaramayan, duygularını böyle bastırmaktan bıkmış birisi var. Yani böyle eli şurada duruyor. Yani gerçek duygularını karşısındaki insana söyleyemiyor. Duygularını sürekli bastırıyor. Yani bir şey bekliyorsun, bir dönem bekliyorsun sanki. Vakti zamanı mı gelmemiş ama içine içine yani küsmüşsün diyebilirim. Ama kendini artık şöyle bir gözden geçirip, anladın mı? Olayları, gidişatı, yani nereye kadar bu içini içine susacaksın? Eğer söylemen gereken bir şeyler varsa karşındaki insana söyleyeceksin. Sen söylemediğin sürece o senin neye kızdığını, neye küstüğünü ya da ne istediğini, anladın mı? Yani net söylemen gerekiyor. Yani sen benim neye küstüğümü bilirsin. Bilmiyor. Anladın mı? O kendince başka şeyler çıkarıyor. Ya da işte konuşmamız lazım. Neyi? Net olacaksın. Ben buna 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 kızdım arkadaşım. Anladın mı? Yani sen net olarak karşındaki insana bunu söylemelisin. Benim sorunum bu. Bu konuyu seninle konuşmalıyız. Ya da işte benim derdim bu. Anladın mı? Bunun için seninle görüşüp yani buna bir isim vermeliyiz ya da bu işe bir son vermeliyiz. Sen yani ne düşünüyorsun bu konuda gibi böyle net olmalı. Sen içine içine akıyorsun, içine saklıyorsun. Bu da seni bayağı bir böyle bunalıma sokmuş diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada böyle bir şeyleri bir toparlama zamanına gelmişsin. Yani böyle yani burada var, burada var, burada ayrı ayrı dağılmış bir şeyler var. Onları bir araya toplamaya çalışıyorsun. Bu aile olabilir. Bakın bu işiniz olabilir. Yani burada bir dağınıklık görünüyor arkadaşlar. Bu dağınıklığı bir toparlamak istiyorsun. Her şey bir yerde, herkes bir yerde olmasını istediğim bir olay var. Yani bu hayatın ya da hayatında bir dağınıklık var. Ne yapacağını bilmiyorsun. Hani buraya koyuyorsun olmuyor, buraya koyuyor. Yani bu hayatındaki dağınıklığı da toparlayabilirsin. İşle ilgili de bir toparlama olabilir sevgili arkadaşlarım.
Evet sevgili dostlarım, burada araba ile ilgili bir haber bekleyen birisi var. Bir araba. Ya satıyorsun ya alacaksın ama haber bekliyorsun. Bir haber var arkadaşlar. Araba ile ilgili bakın yukarıda bir kuş var, altta bir araba var. Araba ile ilgili haber bekleyen birisi var. Yani ya satışa koydun arabanı, yükselteceksin, onun satılmasını istiyorsun ya da almak istediğin, görüşmesini yaptığın bir araba hakkında sanki böyle bir haber olacak. Ya o şekilde ya o şekilde sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da bir hane içinde yukarıda bir kadın var, aşağıda da bir kadın var ama kenarda bir erkek duruyor. Sanki hanenizin içine bir kadın misafir gelecek. Ama bu kalıcı bir misafir. Bayağı bir kalıcı bir misafir olacak. Yani abla ne kadar kalıcı bilmiyorum. Ben diyeyim bir hafta, sendeki bir yıl, 6 ay. Yani kalıcı bir misafiriniz geliyor hanenize sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar. Şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bakın burada bir insana karşı bakıyorsunuz ama karşınızdaki insan ne var ne de yok. Yani aslında hayatında ama yok. Yani göstermiyorsun onu kimseye. Belki de onun için ne var ne yok. Yani burada hayal gibi duruyor arkadaşlar. Sen karşısında dimdik duruyorsun. Bak sende bir sorun yok. Ama karşındaki insan ya kendini saklanmasını istiyor ya da sen onu saklıyorsun. Bilemiyorum ama burada böyle görünür görünmez bir insan var. Yalnız bakın dikkat edin. Bu kendini saklattırıyorsa ya da sen bunu saklıyorsan demek ki burada bir sorun vardır. Ya bu ilişkiyi böyle tam olarak netleştirmen gerekiyor. Varla yok arası birisi ise, yani belki bir ilişki var ama adını koyamıyorsun. Ya netleştirmen gerekiyor ya da buna bir nasıl söyleyeyim, varla yok arasıysa sen kendi kendine var olan birisin demektir o zaman. Sen seviyorsun, sen emek veriyorsun, sen her şeyi yapıyorsun ama karşındaki insan kaçak oynuyor. Yani bu bunu da gösterir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada saçlarını tepeden toplamış bir kadın var. Yalnız bu kadının hemen üst tarafında bir çocuk duruyor. Bu kadın güzel bir haber alacak. Saçlarını böyle tepeden toplamış çocuk güzel haberdir, müjdeli haberdir. Beklediğiniz bir haber olabilir. Yani bununla ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Sanki böyle uzun süredir beklediğin bir haber, bir mesaj, bir şey var sanki sevgili arkadaşım. Bununla ilgili güzel bir haber alabilirsin. Bununla ilgili güzel bir haber yolda diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle laf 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 3-4 kadın bir araya gelmiş, bir laf dönecek arkadaşlar. Sakın dahil olma bu lafa. Bak telefonlarla arayabilirler. Sen de oradaydın, sen de biliyorsun. Ya da gittiğin bir yerde seni de o konunun içine çekmeye çalışabilirler. Bence en güzeli bilmedim, görmedim, duymuyorumdur. Çünkü laf bayağı büyüyecek, laf bayağı dağılacak. Sen bu laftan uzak dur derim sevgili dostlarım.
Evet arkadaşlar, bakın burada da bir bayrak var ama bayrağın altında iki kişi duruyor arkadaşlar. Ya iki kişiyle ilgili güzel bir haber alacaksın ya da bayrak uzak olan iki kişinin bir araya gelmesidir sevgili arkadaşlarım. Ama şöyle bir şey de var. Eğer bu iki kişi ise bayrağın altında boşanma herhangi bir şey varsa, ayrılık varsa sanki böyle senin istediğin doğrultuda olacak. Yani sen boşanmak istemiyorsan sanki böyle olmayacak. Anladın mı? Ya da bütün haklarını alarak. Çünkü bayrak altında sen ne istiyorsan o olacak der bayrak altı sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada kocaman bir çiçek var arkadaşlar. Üstünde de 3 rakam var ve yanında bir yüzük var. Bu böyle 3 vakitte sanki böyle bir evlenme, bir nikah ya da böyle 3 ay önce başlayan bir ilişkinin ya da 3 yıllık bir ilişkidir. 3 rakamı bunu ifade eder. 3 hafta, 3 yıl, 3 ay. Yani bu böyle bir yüzük olduğu için evliliğe doğru gidilen güzel bir ilişki olacağını söyler. Evet, burada da bir para var arkadaşlar ama paranın altında da koca bir kale var. Parayla ilgili bir güç elde edeceksiniz. Yani bu para size geldiği zaman sizi nasıl söyleyeyim, sanki beklediğiniz bir para uzun süredir ama iyi de bir para geliyor. Bayağı bir güç kazanacaksınız. Kalede kendi evinizi alabilirsiniz. Belki kendi yatırımınızı yapabilirsiniz. Bununla ilgili belki bir para bekliyorsun. Bununla ilgili bu para geliyor sevgili arkadaşlarım. Yani böyle altta kale var. Para konusunda güçleneceğin bir döneme gireceksin. Evet sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.